Herkese merhaba, ben Gökhan. Bugün sizlerle beraber Canva'nın yeni duyurduğu 4 tane yapay zeka destekli nefis mi nefis uygulamalara bakacağız. Hatta bir tanesi geçenlerde Ekim ayının sonlarında moda olmuştu. Artık o Canva'ya geldi. Hadi daha fazla meraklandırmadan neymiş bu yeni özellikler, gelin bakalım. Evet, bir tanesi Reimage AI. Bu nedir? Buraya bir fotoğrafınızı yüklüyorsunuz. Ve bu fotoğrafınızın ne stilde olması gerektiğini seçiyorsunuz. Ben cartoon seçeceğim ve Generate'e basıyoruz. Canva'nın içerisindeki Reimage uygulaması bizim için fotoğrafımızı cartoon çizgi film karakterine dönüştürüyor. Gördüğünüz gibi bir örnek bu. Hemen Arcane'i deneyelim. Çok da benzemedi ama neyse. Ben oldu mu ya? Ben onu. Belki yüzün daha net gözüktüğü fotoğraflarda daha tatlı şeyler çıkartır. Bir de sketch deneyelim. Ya da yorumlaması böyledir. Ne diyelim. Yani bunlar ben değilim ama eğer kimse bu güzel bir şey. Yani Reimage AI böyle bir şey yapıyor. Hemen Pattern AI'ye geçeyim. Pattern AI görseliniz var. Instagram'a veya bir yere görsel hazırlayacaksınız. Bunun arka planında kimsede olmayan paternler istiyorsunuz. Yani tekrar eden görseller. Arka planda genelde bulunur. Desen olarak bulunurlar. Bunun artık uygulaması var Pattern AI diye. Burada ne istediğinizi yazıyorsunuz. Orada yazmış Describe your pattern elements, colors and backgrounds diye. Biz de bunu yazacağız. Bir meyvelerden, sebzelerden oluşan bir şey istiyorum. Generate pattern diyorum. Burada Pattern AI hesabı istiyor. Bununla bağlamanız gerekiyor. Hemen bağlayalım. Evet, bağladım ve bana 20 kredi verdi. Yani 20 kere yapabilirim. Hemen daha sonrasında ücretli, şuradan parasına bakabilirsiniz diyor. Şunu 1 yapayım. Sonra da 3 deneyeyim, bakayım farkı neymiş. Generate dedim. Çok kısa bekliyorum. Evet, gerçekten çok kısa bekledim bu arada. Bu kaç tane imaj üretim dediği, kaç tane gerçekten imaj üretim anlamındaymış. Şöyle bir patern oluşuyor. Yakın aldığınız zaman Add to Design deyin. Ve gördüğünüz gibi arka plan komple bunlardan oluştu. Daha farklı bir şey deneyelim. Yıldızlardan Siyah beyaz yıldızlar. Generate dedim. Bakalım böyle bir pattern oluştursun bize. Ve oluşturduğunuz alan kadar yapıp atıyor. Yani şuna bakın, şunun tekrarına ya da şuna bakın. Tabii bu bizim işimize şöyle yarar. Şunu biraz küçülteyim şu şekilde. Add to design dedim. Bakın geldi. İşte bunun arka plan görselini kısarsınız. Tabii bu arka plan değil. Önce arka plan yaparsınız. Kısar. Sonrasında yerleştirdiğiniz zaman gördüğünüz gibi arka planda çok güzel olur. Buraya da yıldızlar parıl parıl parlar yazarsınız. Olur, biter. Bir diğerine bakalım mı? Headshot Pro. Burada aslında TikTok'ta veya Instagram'da gördüğünüz, evet çok kısa sürede LinkedIn profiliniz için bir tane profil fotoğrafı oluşturun muhabbeti buradan geliyor aslında biraz da. Fotoğraf seçiyorsunuz. Mail. Generate dediğiniz zaman sizin yüzünüzü profil fotoğrafına uygun bir şekilde düzenliyor. <laughs> Bakın nereye koydu. Şimdi ne yapıyorsunuz bunu? Bu çok güzel. Bileşenlere basıyoruz. Çerçeveler. Hop. Gördüğünüz gibi sadece yüzüm <laughs> sabit. Saçıma kadar değiştirmiş. Bir tane daha üretmesini isteyelim hadi. Pattern değildik. Neydi? Headshot. Mail. Aynı fotoğrafı vereceğim. <laughs> Çok hoşuma gitti yani. Generate dedim. Sanırım her generate dediğimizde yenisini üretiyor. Ve Pattern AI gibi değil. Ücretsiz. Geldi. <laughs> Tipe bak ya. Evet. Yani yüzüm aynı. Saçım da bir nebze, o da boyamış saçı yani sonuç olarak. İlginç bir uygulama. Güzel bir uygulama ama kullanılır yani. Evet. En güzelini en sona sakladım. Secret Ink. Bu ne biliyor musunuz? Uyguladığım zaman göreceksiniz. Sadece 10 karaktere kadar bir mesaj yazıyorsunuz. Mesela beğendiğim. Bu arada bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha sonrasında neyin üstünde yazmasını istiyorsunuz bunu? Onu yazın. Burada örnek olarak Chocolate Island Space yazmış. Biz de aslında Bir şey yazalım. Sahil. Göreceksiniz şimdi bunun ne olduğunu. Bizim için bir illüzyon yaratıyor. Bakın. Bu çok bariz belli olan bir illüzyon oldu. Hemen bir tane daha deneyelim. Yine beğen dedim. Bu sefer onun dediği gibi island diyelim. Mesela burada inşaatlara yedirdi. Beğen yazısını island yazdığımız zaman. Bir daha beğen diyelim. Bu sefer paylaş diyelim. Bunu acaba detay kelime versem detay olarak alır mı? Red Sport Car on the way. Mesela böyle çok alakasız bir şey yazdım. Kırmızı spor araba yol üstünde. Buna ne verecek acaba? Burada doğru promptu girmeniz çok önemli. Ha, bakın. Şimdi detay prompt yazdım. Arkada çaktırmadan paylaş yazıyor. Palmiye ağaçlarından yazmış paylaşı. Görmüyorsunuz ama yani şöyle şöyle bakmanız lazım. Şöyle kısın. Kısın. Bakın. Gördünüz mü? Şurada P, A, Y, L, A, Ş. Evet, detay prompt verdiğimiz zaman şunlardan daha güzel çıkartıyor. Bir tane daha denesek mi acaba? Yorum yap yazar mıyız? Aşağıya kaydı yorum yap. Ne diyelim? Ne diyeyim? Masanın üstünde kalemler dedim. Belki kalemlerle yazar diye düşündüm. Nasıl yazdı bu? Kumaşla yazdı sanırım. Evet, bu kumaş değil de böyle garip kağıtlar var ya, kağıtlarla yazdı. Evet, promptlara doğru girmek gerekiyor. Doğru girdiğiniz zaman şuradaki paylaştaki gibi güzel şeyler üretebiliriz. Mis gibi güzel 4 tane yeni uygulamaya baktık. Daha fazlası için takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.